Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Ne verirsen elinle, o da gider seninle der büyükler. Bilenler böyle söylüyorlar. İşte bu da cömertlerin vasıflarından bir tanesi. Karşılıksız vermek, Allah rızası için cömertçe bahşetmek. Allah cömertleri sever. Bugün Tekne Orucunda Masallar programımızda inşallah cömertliği konuşacağız. Cömert insanın neler kazandığını konuşacağız. Tabii minik kıssalarımız da olacak. Hadi bakalım. Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Allah'ım afiyet iyilik versin. Bugün size cömertlikle ilgili güzel bir hikaye anlatacağım. Eminim sizin de hoşunuza gidecek. Hepimizin etrafında çeşitli iş yerleri vardır, değil mi? İşte anlatacağım hikaye de bu iş yerlerinden birinin sahibinin başından geçen yaşanmış bir hikaye. Ahmet Bey her gün sabah erken saatlerde ayakkabı sattığı dükkanını açar ve o gün akşama kadar ticaretle meşgul olur. Gelen müşterilerine yakın ilgi gösterir. İşte ayakkabı alana ayakkabılarını paketleyip verir. İşte bakmak isteyene de dükkanda sattığı ayakkabılarla ilgili bilgiler aktarır. Ahmet Bey'in dikkatini bir şey çeker çocuklar. Her gün öğleye doğru ayağı hafif aksayan 12-13 yaşlarında bir çocuk gelir, vitrinden, dükkanın vitrininden içeriye bakar, ayakkabıları büyük bir özlemle süzer, inceler, sonra mahzun böyle üzgün bir şekilde dükkanın önünden ayrılır. Bir gün, iki gün, üç gün Ahmet Bey'in dikkatini bu çocuk ziyadesiyle çeker. Çok fazla dikkat eder Ahmet Bey. Çocuk ayakkabılara büyük bir özlemle bakmakta, özellikle spor ayakkabılarının olduğu bölüme büyük bir özlemle bakmakta. Sonra hiçbir şey söylemeden çekip gitmektedir. Nihayet Ahmet Bey karar verir ve o gün çocuğun geleceği saati beklemeye başlar. Yine öğleye doğru çocuk yavaş yavaş dükkanın önüne gelir, vitrine yaklaşır, spor ayakkabılarının olduğu bölüme doğru büyük bir merakla, istekle bakarken Ahmet Bey müşterisinden müsaade isteyerek dükkanın önüne çıkar.
Merhaba der çocuğa. Çocuk mahcup, merhaba amca diye cevap verir. Hayırdır, beğendiğin bir ayakkabı mı var? Yok, sadece bakıyordum der. Gel içeriden daha yakından bak bakalım diye dükkana davet eder Ahmet Bey. Çocuğun elbiseleri biraz eskidir. Ayağındaki ayakkabılar da gerçekten sağından solundan patlamış yırtık ayakkabılardır. Ahmet Bey çocuğun haline üzülür. Sen ne yapıyorsun, nerede oturuyorsun, ne iş yapıyorsun diye sorar çocuğa şefkatle. Çocuk şehrin dışındaki bir mahallede oturduğunu, hemen yakında bulunan işte otobüs durağında bir boya sandığı olduğunu ve orada ayakkabı boyayarak annesine babasına evinin geçimine katkıda bulunmaya çalıştığını, yardımcı olmaya çalıştığını söyler. Hakikaten Ahmet Bey çocuğun parmaklarına, ellerine bakınca böyle ayakkabı boyasından siyah böyle değişik bir renk olduğunu görür. Peki sen bu vitrinden ayakkabılara bakıyorsun, beğendiğin var mı diye sorar. Çocuk cevap vermez, mahcubiyetle başını önüne eğer, çok da terbiyelidir. Ahmet Bey çocuğun bu tavrından çok hoşlanır. Gel bakalım der. Elinden tutar büyük bir sevgiyle, vitrinin önüne götürür. Göster bakalım beğendiğin ayakkabıyı der. Çocuk ayakkabıların içerisinde kendi ayağına olacağını tahmin ettiği pahalı bir ayakkabıyı gösterir. Bunlar çok güzel der. Ahmet Bey hemen çocuğu içeriye alır. Vitrinde bulunan o pahalı ayakkabının aynısından dükkandaki kutuların içerisinden bir çift çıkartır. O çocuğun önünde eğilir, bizzat ayakkabılarını giydirir. Ayakkabılarını giydirirken bakar ki ayaklarında çorap da yoktur. Çok üzülür Ahmet Bey. Beğendin mi der çocuğa büyük bir sevgiyle. Evet ama benim bunları alacak param yok. Canım der, biz herkese parayla satmıyoruz. Bizim her ay belli müşterilerimize ve misafirlerimize ikramımız var. Bu ayda bu ikram sana tesadüf etti. Ne büyük tesadüf, ne güzel sen geldin bak şanslısın. Bu ayki ayakkabı talihlisi müşterimiz sensin der çocuğu kırmamak adına. Oysa öyle bir uygulaması yoktur Ahmet Bey'in. Hemen ayakkabıları giydirir. Beğendin mi der. Beğendim. Sonra der Ahmet Bey, bizim müşterilerimize ayrı bir uygulamamız da var. Yani mesela bence sen daha güzel giyinebilirsin, çok daha yakışıklı olursun sen. Gel sana bu konuda da yardımcı olayım. Benim arkadaşlarım var. Onların da bu tarz uygulamaları var eminim der ve elinden tutarak güzel bir konfeksiyon mağazasına götürür. Arkadaşlarından birinin konfeksiyon mağazasına. Orada baştan ayağa o güzel çocuğu giydirir. Şimdi der seninle evine gideceğiz. Çünkü biliyorum ki annen baban sana bunları nereden aldığını soracaklar. Senin gibi terbiyeli ve güzel ahlaklı bir çocuğun yanlış yapmayacağını bilirler ama yine de tedirgin olmasınlar. Hadi gidelim, ben de onlara gerekli açıklamayı yapayım der. Ahmet Bey Boya sandığını alırlar birlikte çocukla, arabasına bindirir çocuğu, dükkanını çalışanlarına teslim eder ve çocuğun evine gelir. Annesine babasına çocuğu dışarıya gönderdikten sonra onu incitmemek için gerekli açıklamayı yapar ve o günden sonra o ailenin hep yanında olur. Çünkü aile gerçekten ihtiyaç sahibidir. Ahmet Bey büyük bir cömertlik örneği göstererek uzun süre o ailenin kendini toparlaması için yardımcı olur ve cömertçe onlara destek çıkar. İşte Allah cömerttir, cömertleri sever. Bu hikayede olduğu gibi, değil mi? Karşılıksız vermek ne kadar güzel bir duygu değil mi çocuklar? Allah yüreğimizden cömertliği almasın inşallah diyorum ve tekrar görüşünceye kadar sağlıcakla kalın.